Efendim merhaba. Komutanlar serisine hoş geldiniz. Ben Deniz Orçun Gül. Malumunuz en son Komutanlar serisinde Cengiz Han hakkında bir inceleme çekiyordum. Cengiz Han'ı anlatıyordum yani. Seriyi Komutanlar serisi Cengiz Han olarak temellendirmiştim. Yaklaşık olarak bundan 5 ay önce Cengiz Han'ın son videosunu çekmişim işte. Cengiz Han Blitzkrieg'in mucidi mi? Yani Yıldırım Savaşı'nın mucidi mi diye bir video çekmiştim. Daha sonra tabi araya uzun bir ara girdi ve ben unuttum tabi Cengiz Han'ı. Açıkça söylemem gerekirse yani Komutanlar serisini unuttum. Komutanlar serisi Cengiz Han çektiğimi unuttum. Son bölümün taslağını hazırlamıştım ama beklemedeydi. Bugün sizinle Cengiz Han'ın artık Komutanlar serisi Cengiz Han'ın final noktasını koyacağız. Yani final vuruşunu yapacağız birlikte. Ve Cengiz Han'ın son seferi üzerine konuşmak istiyorum bugün. Cengiz Han'ın son seferi 1226 ile 1227 yılları arasında gerçekleşen Batı Kısya seferidir. Batı Kısya seferi daha çok aslında bu Kısya, yani Batı Kısya adı verilen bölge Tankut Krallığı olarak da biliniyor o dönemki adıyla. Yani Tankut Krallığı, Tangut Krallığı üzerine yapmış olduğu sefer Cengiz Han'ın son seferi olarak tanımlanabilir. <clears throat> Ve tabii ki bu son seferiyle birlikte bugün sadece Cengiz'in son seferini konuşmayacağız. Aynı zamanda Cengiz Han'ın <clears throat> ölümü üzerine ve ölümü üzerine konuşulan işte bilimsel makaleler, aynı zamanda işte komplo teorileri ve bunun gibi kavramlar hakkında da konuşmak istiyorum biraz. Bu seferin amacı aslında, yani Cengiz'in son seferi olan Batı Kısya seferinin amacı Moğol İmparatorluğu'nu, yani diğer bir adıyla Cengiz İmparatorluğu'nu Batı sınırlarını güvence altına almak. Ve işte oradan Çin'den gelecek olan bir tehdide karşı bu bölgeye bir güvenli alan oluşturmak. Amaç bu aslında. Cengiz'in çıkmış olduğu bu son seferdeki, son seferin arka planındaki hedef bu. Cengiz Han tabi bu sefer sırasında Tangut bölgesinin başkenti olarak bilinen Zohon Kising adı verilen bölgeyi de kuşatıyor. Zohon Kising diye ifade ediliyor herhalde. Bu telaffuzu yanlış olabilir. Bu konuda şimdiden özür diliyorum. Zuhong Kising diye yazılıyor ama.
Bu bölgeyi kuşatıyor ve bu kuşatma devam ederken Büyük İmparator tabii ki hastalanacak. Bazı kaynaklarda belirtildiği şekilde. Takvimler yaklaşık olarak 18 Ağustos 1227'yi gösteriyor. Hayatını kaybettiğinde. Ölümü tabii kuşatmanın moralini etkilememesi amacıyla gizli tutuluyor ve şehir Cengiz'in ölümünden sonra ancak ele geçiriliyor. Tabii bu Türk tarihinde de çok görülen bir misyon. Aynı zamanda Moğol tarihinde de bunun çok örnekleri var. Cengiz'in ölümü bunun en güzel örneklerinden birisi. Mesela Türk tarihindeki, Osmanlı tarihindeki bu durumun en önemli benzeri örneklerinden birisi nedir? Kanuni Sultan Süleyman'ın çıkmış olduğu son sefer olan Zigetvar seferinde ölmesidir, değil mi? Vefat etmesidir ve bunun işte başta orduyu oluşturan Yeniçerilerden ve işte Osmanlı tebaasından, o dönemki Osmanlı tebaasından saklanmasıdır. En bilindik örneklerinden birisi budur. Yani bu Türklerde de olan bir gelenek, Moğollarda da olan bir gelenek ve pek çok millette görülen bir gelenek aslında. Savaşın motivasyon gücünün kırılmaması için, zafere gölge düşmemesi için ölen hükümdar çok büyük bir hükümdar da olsa, işte Cengiz Han bile olsa ölümü saklanıyor efendim yani. O anki o savaşın ruhu ve psikolojisiyle ilgili bir kavram. Ölüm sebebine gelecek olursak, asıl zurnanın zırt dediği yere gelecek olursak, ölüm sebebi hakkında çok fazla teori var. Cengiz Han gibi büyük bir komutanın ölüm sebebi hakkında tabii ki çok fazla tartışmanın olması, çok fazla teorinin olması normal. Doğal olarak da çok fazla fikir var. Çok fazla kaynaklarda yazan bulgular farklı yerlere yöneltebiliyor bizi. Bu teorileri madde madde sıralayacağım ve işte Cengiz'in neden işte bu teoriye göre ölmesi mantıklı, bu şekilde ölmesi mantıklı ya da bu bir komplo teorisidir şeklinde sizi bilgilendireceğim efendim. Teorilerden tabii ki çok fazla teori var ölümü hakkında Cengiz Han'ın. Bazıları çok ciddi ve kanıtlar içeriyor, bilimsel kanıtları içinde barındırırken bazıları da komplo teorisi tadında efendim. Örneğin en güçlü teorilerden birisi, Cengiz Han'ın en güçlü ölüm sebeplerinden birisi hıyarcıklı vebasıdır mesela. Bu teoriler arasında ifade ettiğim gibi en güçlü teorilerden birisidir. Ve bu yıllarda işte bilim adamları ve işte aynı zamanda salgın hastalık bilimciler, işte dönemin koşullarını ve şartlarını inceleyen bilim insanları bu bölgede özellikle Orta Asya'da ve işte Dünyanın çeşitli bölgelerinde bu dönemde hıyarcıklı vebası adı verilen bir veba salgınının var olduğunu bize belirtiyorlar. Bu 13. yüzyılın işte ortalarına doğru çok fazla güçlenen bir salgın hastalık ve şeyden bu Avrupa'yı kasıp kavuran işte vebanın çeşitli boyutları var. Bir mesela Avrupa'yı kasıp kavuran ve kara ölüm olarak bilinen 15. yüzyıla doğru bir veba var. 14. yüzyıl, 15. yüzyılda. Bu biraz daha öncesindeki süreç. Hıyarcıklı veba olarak bilinen bir veba türü ve bir veba çeşidi bir salgın hastalık olarak yayılıyor. Ve Cengiz'in de en güçlü teorilerden birisi Cengiz'in ölümünün de hıyarcıklı veba yüzünden olduğuna dayanan teori. Hatta bu konuda bayağı bilimsel makaleler falan var. Biraz araştırırsanız siz de aydınlanırsınız, yani o makalelere de ulaşabilirsiniz. Bayağı şey, yani böyle salgın hastalık dergilerinde çıkan, tıbbi dergilerde çıkan makaleler var. Cengiz'in hıyarcıklı veba dolayısıyla öldüğüne yönelik. Bu teori tabi dönemin salgın hastalıkları ve Cengiz Han'da hastalığın belirtilerinin görülmesi. Özellikle Cengiz'in mesela işte bazı kaynaklarda Cengiz ölmeden önce son günlerinde ne tür belirtiler, vücudunda nasıl reaksiyonlar gösterdiğine yönelik bazı bulgular var. Ve bu hastalığın işte evreleri, hıyarcıklı vebanın bu dönemdeki salgın olan hıyarcıklı vebanın evreleri Cengiz'in geçirdiği evrelerle ilişkili. Yani Cengiz'in son döneminde, hayatının son dönemindeki o vücudundaki reaksiyonlarla ilişkili. Bu nedenden dolayı zaten hıyarcıklı veba en keskin ve en ciddi ölüm sebeplerinden birisi olarak tartışılıyor Cengiz Han'ın. İkinci teoriye gelecek olursak aslında bu teori de biraz bazı kaynaklara dayanan bir teori. Cengiz Han'ın at kazası sonucunda yaralandığı ve bu kaza sonucunda yaralanması neticesinde ardından gelen süreçte işte iç kanama benzeri bir şeyle bir reaksiyonla, bir tıbbi reaksiyonla öldüğüne yönelik bir görüş var. Bu teoriye göre Cengiz Han seferde av sırasında attan düşüyor ve ağır yaralanıyor ve bu yaralanma sonucunda da hayatını kaybediyor. Artık iç kanamayı tetikleyen bir boyutta. Bu attan düşme meselesini tarihi kaynaklarda, özellikle Moğol tarihi hakkındaki ciddi kaynaklarda ben İyi bir şekilde araştırdım ve bu meselenin tarihsel gerçekliği var ifade ettiğim gibi. Tarihi kaynaklar gerçekten Cengiz Han'ın Aburka adı verilen bir bölgede bir av partisi sırasında attan düştüğüne yönelik bulgular bize veriyor bugün. Ve yaralanıyor tabi. Bu attan düşme sonucunda, bu av partisindeki attan düşme sonucunda yaralanmış ve ne yapmış? Yatağa düşmüş. Bunun ardından. Mesela Turun Çerbi var. Bu dönemde Cengiz'in en yakınındaki adamlardan birisi olarak görülüyor. Ve Turun Çerbi şeyi savunuyor. Savaş esnasında oldukları için o dönemde. Geri çekilip Kağan'ın iyileşince, yani Cengiz Han iyileşince bir daha geri geliriz, tekrar sefere devam ederiz diye böyle bir teori ortaya atıyor. Böyle bir fikir sunuyor. Fakat Cengiz Han bu görüşe şiddetle karşı çıkıyor. Tarihi kaynaklar ya da Cengiz Han'ın buna şiddetle karşı çıktığını yazıyor. Ve enteresan bir şey yapıyor aslında. Bir elçi gönderelim diyor. Yani karşı tarafa, işte Tangut Krallığı'na bir elçi gönderelim diyor. Ve diplomasiyle konuyu biraz tatlıya bağlayalım hesabı yapıyor. Cengiz hayatında pek yani böyle güçlü savaşlarında, zaten daha önceki videolarımı da izlediyseniz biraz hakimsinizdir bu konuya. Böyle diplomasiyi tabii ki etkili bir araç olarak kullanır ama daha çok Cengiz'i Cengiz yapan şey savaş meydanındaki o gözü karalığıdır. Yani o işte vurkaç taktiğidir, hızlı hücum gücüdür. Değil mi? Cengiz korkmaz yani, öyle çok geri çekilmez. Ama burada ilginç bir şey yapıyor. Diplomasiyi uygulayalım diyor. Bu da tabii Cengiz'in sefere devam etme kararı aldığı tabii ki yönünde bir şey. Yani nasıl ifade etsem? Cengiz diplomasiyle çözmeye çalışıyor ancak elçi göndermesinin ardından adamlar elçiyi tersleyince Cengiz de tabii sefere devam etme kararı alıyor. Aslında Cengiz'in pek uygulayacağı bir yöntem değil bu yani. Onu demek istiyorum. Diplomasiyle savaşı işte durdurmak, geri çekilmek, işte ateşkes, bu tarz şeylere pek taviz vermez Cengiz. Savaşa devam eder. Karşı taraf ama bu sefer ilginç bir şekilde diplomasiyle barışı isteyen taraf Cengiz, karşı taraf elçiyi reddediyor. Tabii elçi reddedilince savaş devam ediyor. Cengiz de ölüyor. Tabii ki eğer burada mesela elçinin işte ve Cengiz'in daha çok bu barış teklifini kabul etselerdi tarih belgede çok başka yazılabilirdi. Cengiz belki iyileşebilirdi geri çekilme sonrasında. Ama tabii ki tarih bu şekilde yazmıyor ve Güçlü teorilerden birisi kısacası Cengiz'in at kazası sonucunda yaralanmasıyla birlikte iç kanama geçirmesi sonucunda öldüğüne yönelik güçlü teoriler var. Bir de bir komplo teorisi tadında bir teori var. Onu da sizinle paylaşmak isterim. Cengiz'in ölüm sebeplerinden bir diğeri biraz daha böyle komplo teorisi tadında bir teori. Tangut Prensesi tarafından öldürüldüğüne yönelik görüşler var. Bazı efsanelere göre tabi bu işin az evvel de ifade ettiğim gibi magazin boyutu. Yani biraz komplo boyutu. Cengiz Han komplo teorisi olarak da tartışılan bir ölüm sebebiyle Tangut Prensesi tarafından bıçaklanarak ve hadım edilerek öldürüldüğüne dair bir görüş var. Ama tabi yani Cengiz gibi bir adamın, Cengiz gibi bir imparatorun yanına yaklaşabilmeniz, işte prenses de olsanız, Tangut prensesi de olsanız, yani elinizi kolunuzu sallayarak bir bıçakla yaklaşabilmeniz. Bir de bunun üstüne bıçakla yaklaşıyorsunuz, öldürüyorsunuz, hadım ediyorsunuz. Bu tamamen şey yani biraz hayali bir komplo teorisi gibi bir şey. Ama tabii bunu yazan kaynaklar da var. Onun için burada videoda dillendirme ihtiyacı duydum. Ancak ifade ettiğim gibi tabii bu tarz anlatımlar biraz efsane bölümünde. Yani Cengiz'in ölümünün efsanevi boyutu arasında değerlendiriliyor. Ölümünden sonra ortaya çıkan tarihsel kanıtlarla da pek desteklenmiyor tabii bu anlattığım Tangut Prensesi tarafından öldürülmesi hadisesi. Ve açıkça bir daha ifade etmem gerekirse komplo teorisi boyutunda kalıyor. Bilimsel araştırmalar elbette bu hıyarcıklı veba meselesine biraz daha yakın duruyorlar. Yani kısacası bu üç teori arasında bir hıyarcıklı vebadan öldü, iki işte attan düştü ve iç kanama sonucunda öldü. 3 Tangut Prensesi tarafından bıçaklanarak öldü. Bu üç teori arasında hıyarcıklı veba çok güçlü bir yer teşkil ediyor. Ve Çin'in Ming Hanedanı döneminde yazılan mesela Yuan'ın Tarihi isimli bir eser var. Ve Cengiz Han'ın bu eser 18'de 25 Ağustos 1227 tarihleri arasında ateşli bir hastalık geçirdiğini yazıyor. Ve tabi 8 gün içinde de öldüğünü belirtiyor zaten. Bu Yuan'ın Tarihi isimli eser. Yani 18'de 25 Ağustos aralığı Cengiz'in işte bu hastalığı ve ölümüne giden süreç için önemli bir kritik eşik aslında.
Bu belirtilerle de tabii ki konuyu noktalayacak olursak hıyarcıklı veba ile uyumlu olduğunu görüyoruz. Özellikle bu ateşli hastalık meselesinin, işte bu ateş, kuvvetli ateş meselesinin hıyarcıklı vebanın bir etkisi olduğunu görüyoruz. Ve bugün gönül rahatlığıyla şunu söyleyebiliriz ki Cengiz Han yüksek ihtimal hıyarcıklı veba salgınının bir sonucu olarak ölmüştür. Dünya tarihinin tabii en büyük komutanlarından birisi Cengiz Han. İster sevin, ister sevmeyin, ister bir katliamcı gözüyle bakın, isterseniz de şeyi düşünün. Söyleyemedim adını. Küresel ısınmayı durdurdu deyin. O kadar çok katliam yaptı ki küresel ısınmayı yavaşlattı. Böyle bir teori de var Cengiz Han'la ilgili. Tartışılan bir teorilerden biridir. İsterseniz işte hayvan katliamı yaptığını düşünün. Köpeklere ciddi bir kıyım yaptığına yönelik bazı tartışmalı bir köpek katliamı yaptığına yönelik çeşitli görüşler de var. Ama ne açıdan değerlendirirseniz değerlendirin, dünya askeri tarihine yön veren bir adamdır. Aldığı kararlarla, duruşuyla, gerek uyguladığı işte bu askeri terminolojinin ötesinde savaş diplomasisiyle çok etkili bir figürdür. Ben de dilim döndüğünce bu 5 bölümde size Cengiz Han'ı özellikle spesifik ve farklı boyutlarıyla anlatma ihtiyacı duydum ve bunu başarmak istedim. Farklı bir Cengiz Han, bir de Cengiz Han'ı benden dinleyin istedim. Özellikle mesela videolarımı incelerseniz bu önceki 5 bölümü, bu önceki özür dilerim 4 bölümü bununla birlikte 5 olacak. Bu bütün bölümleri incelerseniz Cengiz'le ilgili genelde pek konuşulmayan, pek anlatılmayan detayların altını çizmeye özen gösterdim. Umarım etkili olmuşumdur. Umarım sizin de Moğol tarihine karşı böyle bir içinizde iştah oluşmasını sağlamışımdır. Cengiz'e karşı bir merak duymanızı ya da askeri tarihe karşı böyle bir merakınızın olmasını sağlamışımdır. Komutanlar serisi tabii ki başka komutanlarıyla da devam edecek. Ama Cengiz Han'ı bu şekilde noktaladık efendim. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Gelecek bölümlerde görüşmek üzere.